Şimdi dünya, ay ve güneşin hareketlerini canlandıracağız. Başlayın bakalım. Evet, ay dünyanın etrafında dönemiyor. Ay henüz hızlanamadı.
Ay güneşe gidecek.
Evet.
Bunlar hiç yapamadı öğretmenim, biz yaptık yine.
Ay dünyanın etrafında hala dönemedi.
Bunda.
Hocam çok hızlı gidiyor ama.
Evet, dünya ayı bekle biraz. Dünya ayı beklesin biraz. Hala olmadı.
Hayra dönsene.
Evet.
Birazcık
Ayın, güneşin ve dünyanın hareketleriyle alakalı etkinliğimiz devam ediyor. Başlayın. Evet. Ay dünyanın etrafında dönsün. Sadece kendi etrafında dönmesin. Hadi bakalım. Evet. Güneşle dünya yapabiliyor ama ay henüz yapamadı. Dünyanın etrafında da hiç dönemedin ay. Ay kim? Dünyanın etrafında da dön. Dünyayı kaçırıyorsun. Dünyaya yetiş. Heh. Güzel. Şimdi diğer taraftan dolan.
Hemen bu tarafa.
Evet. Geri dönmeyeceksin. İleri devam edeceksin. Evet, tamam, böyle bekleyebiliriz. Bekletiyorum. Tekrar etkinliğimize devam ediyoruz. Güneş, dünya ve ayın hareketleri. Başlayın bakalım. Evet. Ay dünyayı bırakma. Dünyanın etrafında dolan.
Hocam bu dönmüyor ki az önce.
Ay dünyanın etrafında dolan. Dünya da dönsün biraz.
Geç geç güneşe geç.
Evet. Dünya güneşle arana biraz mesafe koy.
Öyle geç.
3 yıl oldu. Güneşler biraz.
Evet. Biraz aranıza mesafe koyun.
Ya dönsene Adem'i.
Adem'in.
Kendi etrafınızda dönün. Pek olmuyor gibi çocuklar.
Herhalde A gibi geçer.
Tamam, bekletiyorum. Etkinliğimiz devam ediyor farklı öğrencilerle. Hadi bakalım. Güneş, dünya ve ayın hareketi. Başlayın.
Yapamadılar.
Evet. Aylar yapamıyor hala.
Devam ediyor.
Evet, dünya biraz yavaş dönsün. Dünya yavaş dönsün. Ay biraz hızlansın ve dünyanın etrafında da dolansın. Dünyanın etrafında da dolan ay.
2023 senesindeyiz.
Evet, olmuyor hala.
2020 Güneşler sabit durun bana.
Evet. Tamam, durdurabiliriz.
Evet öğretmenim açın.
Etkinliğimiz devam ediyor. Güneş, dünya ve ayın hareketleri. Başlayın.
Ay daha
Evet, ay çok yavaş kalıyor şimdilik. Dünya biraz güneşten uzaklaş.
Dünya.
yanacağım.
Emine, Emine.
Ya dön dön.
Yanacaksın bak.
Evet, dünya biraz yavaş dönsün. Ay da biraz dünya yetişmeye çalışsın.
Oha, 2026 yılına geldik.
Evet, bu grup da henüz yapamadı. Bu da olmadı. Tamam, ara verelim.
2028 senesi.
Bekliyoruz. Güneş, Dünya ve Ayın hareketleri etkinliğimiz devam ediyor. Hazırsanız başlayalım. Başlayın. Ters dönüyorsunuz diğer tarafa. Diğer tarafa.
Hocam hangisi güneş hangisi?
Heh. Evet, bu güzel oluyor. Tamam, bu güzel oluyor. Tamam, şu an en güzel olanlardan bir tanesi bu oldu. Arkadaşlarınız öğrendi. Güzel. Dünya biraz güneşten uzaklaşsın. Ay araya giremiyor. Ay bir de dünyanın etrafında dolan. Heh. Tamam, süper oldu. Evet, tam istediğim gibi.
Ha öyle.
Güzel. Süper oluyor. Evet, bu arkadaşlarınız çok güzel yaptı. Güzel.
Hocam dünyayla ay
Bu tam istediğim gibi ama sadece bir eksik. Dünyamız güneşe yaklaşıyor. Onun haricinde bir sıkıntımız yok. Tamam, teşekkür ediyorum. Bu etkinlik güzel oldu. Etkinliğimiz devam ediyor.
hala.
Hazırsanız başlayalım.
1, 2, 3, başla.
Dünya, güneş ve ayın hareketleri öğrencilerimizle canlandırıyoruz. Evet, ay dünyayı unutma. Dünyanın etrafında dön. Dünyanın etrafında dön, kendi etrafında değil. Ay kim burada? Ay başına buyruk dolaşmasın. Ay başına buyruk dolaşma. Tamam, başınız döndüyse ara verelim. Evet, diğer öğrencilerimizle etkinliğimiz devam ediyor.
Hayır.
Güneş, dünya ve ayın hareketleri. Hazırsanız başlayalım.
Baş.
Başlayın.
Biliyorum, şu anda çok güzel yaptın.
Evet, güzel. Ay dünyanın etrafında da dönmeye çalış. Kendi etrafında çok hızlı dönme.
Tamam, final.
Ay dünyanın etrafında da dön. Aradan geç. Ay dünyanın etrafında dön. Başın döndü sanırım. Evet, ayın başı döndü. Ara veriyoruz. Ay düşecek yoksa.
Dünya ya.
Evet, etkinliğimiz devam ediyor. Hazırsanız başlayalım. Başlayın kızlar.
Nereden biliyorsun?
Evet, ters dönüyorsunuz, yanlış dönüyorsunuz. Baştan alalım. Diğer tarafa dönün.
Bak sen bunun etrafında
Evet, başlayın.
Emine ters.
Hocam gerçekten çekiyorsun değil mi?
Başlayın. Evet, çekiyorum.
Emine ters gidiyorsun, biraz yavaş.
Evet, dünya kim? Dünya.
Hocam.
Evet.
Olmadı. Siyah.
Ay dünyanın etrafında tam dönemiyor.
Ben yapmıyorum. İyi ki ben buraya. O biraz
Evet, başınız döndüyse etkinliğimiz devam ediyor. Hazırsanız başlayalım.
Hava o kadar çok soğuk ki dünya çok.
Evet, dünya güneşin etrafında da dön. Kendi etrafında dönme sadece.
Öf, başım dönüyor ya benim.
Evet, ay dünyayı bırakma. Ay dünyayı bırakıp gittin.
Ay.
Ay kim?
Ay olsun.
Dünyanın yanında olman lazım. Dünyayı bırakma.
Dünyanın etrafında.
Atmosfer çarpışması, atmosfer çarpışması.
Evet. Bu etkinlik de tam olmadı.
Başlayacağım.
Güneşle dünyanın çarpışması.
Ay dünyayı bırakıp kendi aleminde dolaşıyor.
Tamam tamam.
Tamam, ara verebiliriz. Teşekkürler.
Evet.
Etkinliğimiz kızlarla yine devam ediyor. Hazırsanız başlayalım. Başlayın.
Dünya çok hızlı gidiyor.
Ay sana gösterdiğin gibi yap. Kendi etrafında çok dönmeye uğraşma.
Emine dur.
Güneşin etrafında.
Ay dünyanın etrafında dönmeye çalış.
Ay.
Olmadı.
Ay beni dinlemiyor.
Ya sen dur, ay dön.
Ay ay.
Sen de onun etrafında dön.
Tamam, başlara döndü kızların.
Öğretmenim dünya çok hızlı gidiyor.
Tamam, ara verelim. Düşme. Evet, erkeklerle etkinliğimiz devam ediyor. Hazır. Başlayın. Dünya güneşe çok yaklaşma. Güzel. Ay güzel yapıyor. Ay biraz da kendi etrafında dön ara sıra. Dünya güneşe çok yaklaşma.
İşte biz de böyle yapacaktım da su dünya etrafında dönüyor.
Güzel. Şu an en güzel olan etkinliklerden bir tanesi. Ay bozmazsa eğer.
Ay bozma bak. Ay her şeyi mahveder.
Dünyayı bırakma ay. Dünyayı takip et.
Sakın değmeyin. Sakın güneşe değmeyin yoksa
Güzel. Bu etkinlik güzel oluyor. Tamam, başınız döndü sanırım. Arkadaşınızı tutun.
Yağmura bak. Aydan geri.
Evet. Bu grup da yine dünya, güneş ve ayı model olarak göstermeye çalışıyorlar.
Geri geri gidiyor.
Arkadaşlar ay şu an oldu. Az önce olmuştu aslında.
Geri geri gidiyor.
Evet.
Kesin geri gidiyor.
Başlıyoruz. Evet. Dünya biraz yavaş dönsün. Dünya biraz yavaş dönsün.
Ya çark olacak, çarpı koyun.
Hocam kim?
Hocam nasıl şey var abi.
Evet. Bu canlandırma da tam olmadı gibi.
Sen bir Evet, bir tahtaya çizerek gösterebilir miyim?
Ama başım hala dönüyor. Hocam bu tarafa dön.
Sıradaki arkadaşlarımız Güneş, Dünya ve Ay'ı canlandırıyorlar. Evet, başlayın. Hadi bakalım.
Dünya çarpmamış, sonra deprem oluyor.
Evet.
Ben geri geri
Ay dünyanın etrafında da dönmesi lazım. Ay dünyanın etrafında henüz dönemedi.
Güneşe bak, güneş çarpmamış.
Evet. Ay dünyanın etrafında henüz dönemedi. Evet. Tekrar Güneş, Dünya ve Ay modelini yeniden oluşturuyor arkadaşlarımız. Evet, başlayalım.
Hocam
Ay dünyaya biraz yaklaş.
Simit yiyor hocam bak.
Ay dünyanın etrafında biraz dön. Dünyanın etrafında dön.
Dön dön, dönerek git, dönerek dön lan lan dön lan. Lan dönerek git lan, eksi saçını biraz şamanları. Allah'a döverim böyle.
Evet, ay dünyanın etrafında dönemiyor hala.
Ben güneşim.
Evet. Tamam. Evet, yeni grubumuz geldi. Evet, Güneş, Dünya ve Ay modelini yapacaklar. Başlayın.
Ebrar. Bak bak, ışık hızında gidiyor.
Evet.
Şuna bak, dünya, güneş mi dönüyor, dünya mı dönüyor, güneş mi dönüyor?
Evet. Güneşin etrafında dönün. Güneş de yerinde dursun. Güneş sağa sola gitmesin.
Hocam ya,
Evet, güneş sağa sola gitmesin.
Ne yapıyor?
Evet. Bu model de olmadı. Bunu da durduruyoruz. Yeni grubumuzla tekrar devam ediyoruz. Evet, Güneş, Dünya ve Ay modeli. Bakalım bu grup yapabilecek mi? Hazır. Başla.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Evet, Ay dünyayı bırakma. Evet, çok hızlı dönüyorsunuz, düşeceksiniz. Yavaş biraz. Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Hocam çok hızlı dönüyor. Mert'e bak.
Evet. Tamam, yeterli bu kadar. Bu grubunki de olmadı henüz. Evet, yeni grubumuzda Dünya, Güneş ve Ay modeli. Hazır. Başla.
Hiç yapamıyor.
Hepsi birbirinden uzak.
Evet, ay dünyanın etrafında dönemiyor.
Ay dünyanın etrafından niye dönemiyor öğretmenim?
Ay dünyanın etrafında dönemiyor. Ay biraz yavaş kaldı.
Hangi saat?
Ay hanginizsiniz?
Ben.
İkra çok yavaşsın.
O zaman
Kendi etrafında hızlı dönme. Arkadaşının etrafında hızlı dön. Düşeceksin. Evet, yeter bu kadar. Yoksa düşeceksiniz. Bırakıyorum. Yeni grubumuz Güneş, Dünya ve Ay modeli. Evet, hazırsanız başlayalım.
Hocam ben yine ay oldum ya.
Başla.
Asla. Ben güneş hocam.
Sen dünya.
Ay
Güneş kımıldama. Güneş yerinde dur.
Güneş yerinde dur.
Hamza'ya bak be.
Evet, bu model bir tık daha iyi. Güzel. Ay güzel dönüyor.
Ama hocam ay dönmüyor ki.
Hocam
Dönüyor. Ay kendi etrafında da dön. Ara sıra.
Güneşten geçemiyoruz hocam ya.
Aranıza mesafe koyun.
Ya bu sen niye? Ya hoca öyle diyor.
Kayra arasına uzaklaşıyor hocam.
Evet, bu grup şu an en güzel grup oldu şimdilik. Evet.
Ama hocam siz anlattınız tabii olurlar.
Bence ben de güzel bence.
Ay birazcık daha hızlı ol. Kendi etrafında da dön. Tamam, bu kadar yeterli. Durduruyorum. Teşekkür ediyorum.
Hocam kendi etrafında dünya olsun, ben ay alayım.
Yeni grubumuz Güneş, Dünya ve Ay modeline devam ediyoruz. Kızlar hazırsanız başlayalım. Başlayın.
Dönme dönme.
Evet, Ay dünyayı takip et. Dünyanın etrafında döneceksin, güneşin değil.
Hocam çok yavaş.
Evet, biraz hızlan Ay.
Güneş etrafında dönme. Güneş. Güneş. Güneş aya dik dik bakmasana. Sinirleniyorlar şimdi bir tane çakar. Bak Şeyma'nın arasına dön.
Evet.
Şeyma'dan dön. Aradan geçiyor. Kendi etrafında dön Kübra.
Evet, bu model de pek olmadı gibi. Tamam, burada ara verebiliriz. Yine ayın, dünyanın ve güneşin hareketleriyle alakalı etkinlik yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. 1, 2, 3. Başlayın bakalım. Evet, ayımız biraz yavaş kalıyor. Evet, dünya biraz güneşten uzaklaş, ay araya girebilsin. Ama olmadı hiç. Hiç olmuyor.